Hop. Aa, adam şey atıyor.
Aa!
Ben de düştüm. <laughs>
Oriental poison.
Merhaba, ben Emrecan, Muhtemelen Minecraft'ta Skywars'ınız arkadaşlar.
<laughs>
Yanımda Ahmet var.
Hoş bulduk kanka.
Kanka bağırınca böyle stres atıyorum biliyor musun? O yüzden öyle bir şey yaptım.
Aynen.
İlk deneyişimiz sanırım.
Üçüncü galiba.
Kanka bence 5.
<laughs> Kanka blok var mı sende?
Var.
Hemen gel. Aga herkes ortaya gitmiş bile ya.
Kankacığım, bebeğim, aşkım.
Hadi lan adam 3 kere ok tutturdum. Öl lan artık vallahi öl. Arkanda adam var.
Ahmet gel.
Dikkat et.
Gel.
Adam kaçtı. Salla adamı. Salla, ortaya gitmemiz lazım. Ortaya koş.
Gel gel gel. Kanka ikisini de alıyorum, ikisini de alıyorum.
Kanka ben ortadayım.
Aldım, ikili team'i aldım.
Emrecan ortaya gel.
Kanka ölme.
Kanka ortadayım şu anda.
Geldim, bekle, arkandayım, bekle lütfen bekle. Ahmet.
Emrecan yardım et. Emrecan, Emrecan, Emrecan. Aga ölüyorum Emrecan, ölüyorum aga. 5 kalbim var.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Aga ikisini de okla öldürdüm. Aga ölüyor.
Onu da al, onu da al. Helal, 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 helal.
Öldürdüm be.
İzliyorum kanka seni.
Kanka dur şu itemleri de alayım.
Arkanda adam geliyor.
Nerede, nerede, nerede?
Ortada adam var, ikili team var ortada şu an. Geldi.
Geldim, nerede?
Geldi. Geldi. Arkanda.
Ah!
O oku iyi attın ama, oku iyi attın. Team'i de geldi, team'i de geliyor.
Nerede, nerede kanka, korkut.
Arkanda, arkanda gelen ya, ha orada. Orada. Oku iyi attın ha, refleksini iyi.
Adam da aşağı düştü lan.
Arkanda ha. Clean up.
Hadi clean up, clean up, clean up, clean up, clean up, clean up. Öldürdüm be.
Base clean up.
Kanka nerede? Adam geliyor mu? Adam geliyor mu?
Refleksin iyiymiş bak.
Kanka adam geliyor mu kanka?
Yok. Spektreden göremiyorum ki. Aa, arkanda iki tane, iki, üç, üçü de orada kanka. Üçü de orada.
Nerede?
Ha orada, ha orada.
He, hepsi orada mı şu anda?
Kanka Ahmet abi diyor Spectre. Kanka üçü de orada işte. İlk birisi ikili team, dal.
Kanka dur hemen şapkamı, zırh lazım bana. Kanka ok var mı? Ortaya bakayım. Ok illa vardı. Açmadılar çünkü hepsini.
Kanka ben yere bakayım o zaman. Dal on.
Emrecan alabilirim kanka.
Ne?
Alabilirim ya.
Kanka al al bak ok.
Ok var mı? Baksana be. Aa, ok buldum, ok buldum, güzel.
Ice. Dal direkt, kaç tane?
30 tane.
Güzel, dal. 32 tane mi?
Aynen. Aa, nereden bileyim lan?
Ben hacker'ım, envanterini görebilirim Ahmet.
<laughs>
Ay. Şu an blok koyuyorsun herhalde.
Oha.
Ya bence sus, kaşınma yoksa eklerim.
<laughs>
Helal. Helal. Kanka sen ok atıyor.
Hadi.
Ok atıyor.
Kanka o da öldü.
Helal helal. Hadi bunu da alırsın. İyi saklanmış ya, git al. Git al, git al, git al. Bakmıyor sana, bakmıyor sana, bakmıyor bile. Tipini bile kaldırmadı. Kafasını bile kaldırmadı bak. Shit basmıyor. Kanka değmez, değmez.
He dur o zaman şuradan gideyim.
Kanka şimdi at. Bakmıyor sana, at.
Kanka gitmen lazım, git. Ok atacak. Ok atıyor. Helal. 6 kalbi var.
6 kalbi. 10, 10, 17, 12 tane değil mi yazıyor adamda? He.
13, 14 ediyor şu an.
He. 7 kalbi oldu.
Yarısını gösteriyor değil mi?
Hadi. Aynen.
Yarısını gösteriyor.
İkiye böleceksin direkt.
Matematiğim iyidir de. Kanka şu an 5 kalbi falan var. Dal dal. 6 kalbi.
Adam ok atacak ya, ondan bekliyor. Hadi.
2 kalbi var. 2 kalbi var.
Adam sağ sol yapıyor. F5'te aa öldü be.
Helal be.
9 adam. Süper be.
Kazandık, takım oyunu olduğu için ben de kazandım sayıldım.
Aynen.
Kanka sen artı 25 karma mı verdi?
Aynen.
Bana 5 verdi.
<laughs>
Bir iki el daha gidelim.
Aynen. Insane giriyorum kanka şimdi. Biraz böyle itemler güzel olsun.
Aynen, bu insane'di lan zaten.
Yok kanka, bu normalde.
O ben niye karıştırıyorum?
<laughs> Bir bakıyorum ben karıştırıyorum falan filan, böyle beyin dönüyor.
<laughs> Kanka bunlar insane.
Kanka.
Bunlar insane.
Bunlar hani insane.
Bunlar.
Kanka çok defansif oynayalım, alırız kanka bu insane'de.
Kanka sabahtan beri kazanıyoruz, video hep siliniyor falan bir şey oluyor ama artık bir kazanalım.
<laughs>
Dur.
Kanka güç 3 yay çıktı. Al sana yay attım bir tane.
At bebeğim. O okum da var, benim de güç bir yayın var.
Ciddi misin?
Evet.
Kanka mükemmel değil mi?
Defansif dedin, süper oldu işte bu.
Aynen kanka, ok çıktı. Hadi bir tane adam öldürdüm yanında. Yanındaki itemleri bütün hepsi. Al ikisini de öldü kanka, gel.
Helal.
Blok hemen yandaki itemleri alalım.
Al. Al.
Blok at kanka sen bana.
Patlayıcı rejenerasyon. Al kanka.
Blok at. Kanka yandaki adalar şu anda var ya, iki tane ada almış gibi olduk.
Bak. Bak şimdi, bak bak Ahmet.
Ok atıyor yandan birisi, dikkat et.
Oy düşürdüm.
Oh.
Düşürdüm. Kanka bloktan yol yap.
Hadi bu adam da ölsün. Hadi iki kere vurdum.
Yol yap, yol. Yol yap.
Tamam kanka, yol yapıyorum. Ay, ok atıyorlar mı? Dikkat et Emrecan. Ok atıyor birisi.
Atıyorlar atıyorlar atıyorlar.
Kanka da nereden atıyor adam? Yuh.
Kanka.
Bir de atıyor. Bir dakika ben koyacağım, ben koyacağım. Sen geri çekil.
Gel.
At atla atla atla, aman abi aman abi. Oo itemlere bak be, yemin ediyorum beleş item.
Güzel.
Kanka beleş itemler bence daha güçlü.
Beleş.
<laughs>
Kanka çünkü o koruma 3 var kanka, al şunu.
Sağdaki chest almamışlar.
Kanka al oraya koruma 3'ten şey attım bak, al bas onları.
Tamamdır. Kanka sana bakayım. Oha güç bir yaymış bu. Sana ayakkabı atacağım şimdi kanka, bekle.
Koruma. Diamond kaskı attım ya.
Kanka veririm ben sana şimdi.
Ama bu daha iyi. Al örs de var kanka, al.
Al iki tane şey item attım sana.
Güzel.
Kılıç da attım yoksa.
Elmas kask mı iyi, altın kask mı? Ama altın kaskta şey var. Ench var.
Elmas kastık, elmas kastık.
Tamam. Burada altın kılıç daha iyi enchantlısı.
Aynen. Bunu at. Örslen. Kendime şimdi pantolonuma bir tane koruma iş basayım.
Adamın zombisini düşürdüm la.
<laughs> Abi ya. Kanka ne yapıyoruz biliyor musun? O ben yol yapıyorum. Kimse var mı yok, baksana bir etrafa.
Kanka yok kimse. Dal.
Atla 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 atla.
Tamam tamam. Defansif unutma.
Kanka hiç oraya çıkmakla uğraşmayacağız. Adamlar çünkü bize bakacak, ok atacaklar birazdan.
Kanka o zaman gidelim birazcık.
Kanka bekle bekle, adamlar yanlış yaparlarsa ölürüz. Bak adamlar bir dakika. At gir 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 git git. Adamlar kapışıyor birileriyle, atladım ben.
Atlama oğlum, blok ya.
Ya, tuttum. Adam geldiği anda bir tane oku çakarım. Adamlar geliyor galiba.
Gelmiyor. Orada ikili team AFK at okları.
Vurdum kanka.
Ben de vurdum.
Öldürdüm.
Öldü. Onda.
Kanka çık, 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 çık. Aa, adamda savurma 10 var.
Oha!
Savurma 10 var.
Savurma 10 değil, o sınırsız.
Kanka ok at, sakın ölme kanka, alırsın. Adamlar kapışıyor şu anda. Atla öldür, atla öldür. Ay ok at, ok at, ok at.
Okum bitti.
Kanka adam savurma ya 2 ile vurdu ya 10'dan vurdu direkt.
Kanka savurma sınırsız, o balçık vardı elinde.
Arkanda ya 2 kalp var adamın, arkandaki adamın 2 kalbi var Emrecan, alırsın.
Oha ya.
Bir yarım kalp helalsin.
Tamam. Balçık nerede? Balçık, yerdeki balçığı bul.
Kanka onu salla salla. Adam geldi, adam geldi. Ortada adam var bir tane. Tam ortada adam var. Ok at adama. Vur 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 vur.
Tamam tamam.
Adam bak, takıldı orada, takıldı, alırsın.
Ölmüyor.
Geri çekil, ok at bence.
Ölmüyor. Hah.
Öldü, süper kanka ya. Emre kendine jenerasyon bas çabuk Emrecan.
Alevden çehre 2 var.
Kanka Emre kendine şey yapacağım, basman lazım yoksa adamlar gidebilir.
Adam geliyor mu? Koru bir kanka, koru bir.
Bakayım diğer adam nerede? İki adam, 1v1 kaldın. Adam adasında 5 kalbi var kanka.
Bir dakika, ben bir şuradan.
Kanka çok iyiydi be.
Aynen öyle. Dur.
Adam ok at, adam geliyor, adam hiç uğraşma, ok at. Adam yol yapıyor Emrecan.
Nerede?
Bak bak bak, orada göreceksin, ismini göreceksin tam karşında. Diğer tarafta.
Bura.
Aynen, okla full. Hayır orada değil, arka tam tersi.
Nerede?
Kanka çok iyiydi ama ya. Güzel uçtum yalnız abi, biliyor musun?
Aynen. Bir sen kazanacaksın bir ben.
Aynen. Ok at kanka adama. Adam geçtin daha demin.
Nerede oğlum?
Arkanda. Adam suya çıkıyor. Suya çıkıyor adam. Ok tut, ok tut, ok tut, ok tut, o suda aynen.
Aa, balçıktan vurayım, balçıktan vurayım.
Çıkıyor. <laughs> Kanka adam aynısını bana yaptı.
Aa, pa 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 pa.
<laughs> Oh.
Oha oha.
Adam MCSG serverına gitti lan.
<laughs> Kanka başka mini games'lere girdi.
<laughs>
Sen demiştin bunu, hatırlar mısın?
Aynen.
Elmas zırhımız. Aa, acıdı.
Kanka adama ok at adama sen de ya. İki tane ok.
Kanka ben burayı TNT gölüne çevirmek istiyorum.
Kanka TNT yapma bence.
Yapayım yapayım. Aa, Ender Pearl.
Aa, aga sakın yapma Ender Pearl. İlk ok at adama. İlk 2-3 tane ok at. Ondan sonra Ender Pearl yapacaksan.
Kanka iki tane okum var.
Emcan o değil de TNT koyuyorsun da adam sana gittikçe vuruyor. Öleceksin.
Kanka buraya TNT'yi patlatacağım, sonra Ender Pearl'den kaçacağım, hani kaçış sahneleri oluyor ya.
<laughs> Kanka bak ölürsün bak, 1v1 kaldın.
Sen rahat ol Ahmet, bizim adımız.
<laughs> Adam ok at kanka.
Chestler yenilendi.
Adam AFK chest açarken ok at hemen iki tane.
Dur, chestler yenilendi. Kanka chestler yenilendiyse ben bir ok çıkarayım en iyisi.
Bak zaten ortadan hiç ayrılma bak. O adam bence ok at Emrecan.
Adam geliyor mu sen ona bak da be.
Bakıyorum. Bence sen hiç başka adalara gitme ha.
Gitmeyeyim mi?
Gitme tabi oğlum, bu ne güzel ortadasın. Ortaya geçirtirsen adam seni direkt alır söyleyeyim.
Kanka ben chest göremiyor muyum? Bana mı öyle geliyor?
Kanka TNT ile koyduğun yerde chest var bir tane. Adam yol yapıyor. Adam yol yapıyor. Vur abi o adamı. Bak adam orada.
Nerede?
Diğer yan odaya geçti. Full okla Emrecan.
Ahmet. Bram ananı satayım.
Adam daha set oluyor bak. Gittikçe adam güçleniyor Emrecan bak. Sen şu anda trollüyorsun.
Ahmet.
Adam alabilir. Emrecan.
Ben malım.
Emrecan.
Su kesildi kanka.
Su kesilmedi Emrecan. Adam geliyor yalnız sana. Shift bas, shift basarak çık Emrecan.
Shift basıyorum.
Emrecan sakın sakın. Ok tut adam hazır, ok tut. Adam hazır, ok tut. Adam hazır, ok tut.
Nerede?
Tam arkanda, arkanda, hemen arkanda. Ok at. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Adamın yanına Ender Pearl at.
Oğlum korkuyorum, neredeyim?
Kanka adam Emrecan.
Oy. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Kanka dur yan bekle, hook çekiyorum şey hemen.
Kanka dedim ya hani bir sen kazanacaksın bir ben kazanacağım diye.
Sen niye TNT koyuyorsun ki kanka sen?
Ama çok artistik taslarım, yoksa alırdım.
Kanka dur, insane'e giriyorum şimdi.
Son el daha gidelim.
Aynen. Aga orada var ya sen.
Giremedim giremedim.
Giremedin mi? Dur ben de giremedim. Giriyorum.
Kanka sonunda.
Kanka. Adam ne yapacaktı biliyor musun? 3 tane ok atacaktı sonra direkt Ender Pearl
Kanka benim amacım ne biliyorum hani kaçış sahnelerinde bir yer giremedim yine. Kaçış sahnelerinde bir yer patlar sonra arkandan hem adamlar kaçar ya.
mi? Anladım canım ben seni demek istedim. Orada patlatacak, Ender Pearl'le kurtulacaktın değil mi?
Aynen, Ender Pearl'de adamı öldürecektin sonra her yer patlayacaktı böyle. <laughs> Öyle bir şey düşündüm de olmadı.
<laughs> Kanka yalnız ben şeye çok güldüm. Adam hani sudan çıkıyordun ya böyle.
<laughs>
Matrix gibi ok bakarak çıkıyor kanka sudan. <laughs> Matrix yaptın adam.
Kanka burada adam beni görmedi bir de.
<laughs> Adam tam şeydi ya. Tam troll hareket.
Ay. Kanka suya Ender Pearl atınca dursa keşke.
<laughs> Oha güç yay çıktı. Al sana yay attım kanka içeriye.
Sen de yamyam.
Senin içerideki chestler senin olsun, benim zırhım olmayacak gerçi ama. Yandaki adamları ben yine öldürüyorum.
Kanka acele yapma, bekle.
Öldürdüm bir tane adam yandan.
Helal.
Oha, koruma 3 kitabı var adamın da.
Al sen şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Ahmet.
At.
Ahmet.
Attın mı?
Evet.
Oha.
Oltayı da al. Zırh da attım sana bir tane.
Şu yanda bir adam var, hadi öl artık.
At. At onu. Aa!
Aa, tam süper be, aşağı düşmedi iyi ki.
Kanka ona gidiyoruz o zaman. Ona gidiyorum ben.
Bekle, yol yapıyorum ben, tamam mı?
Kanka su koy sen, su.
Kanka yandaki adadan da adam düştü. Aa düşmedi yalan.
Gel Ahmet, gel Ahmet gel. Ahmet gel.
Atla atla, al itemleri hemen, itemleri düzenle kanka.
Al Ahmet, al sen şunları.
Şunu 4'ü alayım, şu hız iksirini at ya, hız iksirini sevmiyorum bu Skywars'ta.
Kanka şunu al. Sana itemları atıyorum. Al buradan set attım.
Kanka kılıç atarsa süper olur.
Koruma 3 attım oraya. Kılıç da atıyorum kanka, al şunları.
Süper.
Ok attım.
Oha diamond kılıç attın lan.
Aynen. Abi bir tane daha atayım hadi. <laughs> Çok isterim bak.
Çok iyi kanka.
Şunu da al.
Aha aha. İtem üstünde item dur.
Dur. Şuraya bir şey yapalım da düşersek şimdi.
Kaskıma koruma 3'ü basayım da.
Şunu da şöyle yapalım.
Kanka blok versene bana biraz.
Çık bir çık oradan çık. Hah. Obsidyen yaptım. Obsidyen savaşları gördüğünüz gibi.
Adam öldü lan.
Nerede?
Diğer adada. Yol yap kanka sen.
Ay onu koyacaktım. Yol mu yapayım?
Yol yap kanka aynen. Ortaya gidelim bir an önce. Hadi sen de. Aa diğer adam da öldü, süper be.
Kanka alacağım. Bu el bizim ya. Sıkıntı yok.
Aynen. Aa laktan aşağıya düştüm ya. Aa, suya tutundum. Suya tut.
<laughs> Helal. Kanka ben blok koydum diye de <laughs> aşağı düştüm.
Emrecan ulan. <laughs> Kanka.
Vallahi. <laughs> Suyu kapatayım mı şimdi?
Emrecan sakın kapatma kanka.
<laughs> Kapatıyor.
Var ya son anda tutundum. Son anda böyle kıçım değdi aşağıya.
<laughs>
Kanka nefes alamıyorum heyecandan.
<laughs> Gördüm. Sonra anda tutundun ha.
Aga bak sen bak böyle çıkıyordun sudan, bak bekle yanına gelince bak diyeceğim. Sen güvenli yere bak, arkadan yumurta yumurta atmasınlar kanka, güvenli bir mekana geç.
Dur şuraya böyle bir güvenli bir mekan yapayım. Göster.
Bak sen bak böyleydin Emrecan.
Nasıl? Ha?
Bak bak suya bak, bana bak ne yapıyorum. Sen bak böyle çıkıyordun aga sudan.
<laughs>
<laughs> Aga çok iyiydi ya.
Hayır.
Nefes almalıyım. Heh.
Kanka al.
Ah kanka o bu suyu iyi ki koymuşsun.
Oha bak havadan tecrübe iksiri yağıyor.
Kim su koydu bu suyu?
Ben
Kanka sen beni öldürdün, sen beni kurtardın oldu.
öyle bir şey oldu.
Bir tane daha su koyalım, aman abi bu sular işimize yarıyor.
Aynen aynen.
Kanka yap kanka, adam geliyor, adam geliyor, dur yol yapma.
Niye?
Adam var çünkü. Adam okladım. Aşağıya düşmedi, adam geliyor. Adam baga girdi lan. Dur bir kere daha
Gel kanka gel. Ben shift basarak gidiyorum adama ya. Gel Ahmet.
Adam
Ahmet ça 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 ça. Ahmet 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 Ahmet.
öldü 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 öldü.
Hayır.
Öldü be. Kanka kazandık oyunu.
Ben ölmedim değil mi? <laughs> Buradayım. Bana bak.
Öldü zaten.
<laughs> Kanka ben neredeyim? Oğlum.
Süper.
Hex diyor. Aa GG yazamadım.
Abi ikimiz de aynı. Aga puan alamadın.
Neyse çok güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Devam için like atmayı unutmayın. Ahmet'in kanalında açıklama bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ahmet söz sende.
Oh yeah.
Bay bay. <laughs>